Evet arkadaşlar, penis kalınlaştırmada neler kullanıyoruz? Burada bütün malzemeleri getirdim ben size. Materyaller kullanıyoruz. Ameliyatla yapılıyor, kalıcı. Bunun dışında liposuction aldığımız yağları kullanıyoruz. Ya da hastadan kan alıp bunları biofiller dediğimiz şu şekilde böyle mumsu bir yapı haline getiriyoruz. Ya da hazır dolgular kullanıyoruz. Burada da şurada hazır dolgular var. Bu dolguları kullanıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz bunları? Size basit bir düzenek hazırladım. Şu şekilde düşünün. Penisin içinde sert bir yapı var ama dışında ince bir cilt var. Şurada kanüllerimiz var. Bu kanüller vasıtasıyla şu kandan hazırladığımız dolgu. Cilt altına giriyoruz. Ya bunlar korkutucu gelebiliyor bazen ama şu şekilde cilt altına girip güvenli bir bölgeye bunları bu şekilde enjekte ediyoruz. Ve tabii ki düzenli bir şekilde istediğimiz yere enjekte ederek parça parça her tarafını doldurarak kalınlaştırma işlemimizi yapıyoruz. Bu kadar.